Hüseyin İnan, Sinan Cemil ve Alparslan Doğan beraber. İhsanama karşı diyeceklerim mevcuttur. İhsanama öyle istemek için hazırlanmıştır. Yapılan tahminler yanlıştır, hatalıdır, değerlendirmeler keza isabetsizdir. Yalnız biz varlığımızı hiçbir karşılık beklemeden esasen Türk halkına almanızmış bulunuyoruz ve Türk halkı ve devletin bağımsızlığına armağan etmiş bulunmaktayız. Bu sebeple ölümden çekinmiyor. Biz Hiç, hiçbir zaman bizim çabamıza rağmen Türkiye'nin bağımsızlığı temin edemedik. Bugüne kadar da bu özlem içinde kaldık. Ich will Zamanın gündüze çaldığı bir şafak, ilk baharı son bahara çevirdi altı Mayıs. Dünyanın dönüşüyle ölüme attı zaman. Güneş süsü verilmiş cellat, ben beyaz karanlığı alıp götürdü canları. Ve üç deniz, üç Yusuf, üç Hüseyin, üç yürek, üç can, üç sonsuz, yürüdüler daracına korkusu. Adımları hapsedilse de yargısız. Asılır mı bu üç yürek? Asılır mı bu üç heval sorgusuz? Denizlerin, Yusufların, Hüseyinlerin türküsüdür bu. Dalgalar, Meydanlar ve dağlar söyler bu türkü. Baldırandır yüreğimizdeki ey yoldaş. Gölgesiz ve kefensiz gidenlerin türküsüdür bu. Ağıtsız, Ağlamaksız, Halaylı, Türkünü uğurlarız gidenlerimizi. Şimdi, şimdi savurup bütün üzünleri köhne bir zamana meydan okumak zahir aynalara. İlkbaharda kanayan bir yaprak misali. Savrulmak özgürlüğe sen rüzgarla. Bir şarkı, bir şiir, bir ıslık ve bir rüzgar selamıyla gidenleri. Denizlerin, Yusufların, Hüseyinlerin türküsüdür bu. İddialamede geçen ve bana affedilen bir cümleyi kabul etmiyorum. Ben silahımı halka, orduya karşı kullanmadım. Ancak vatan hainlerine karşı kullanma amacıyla taşıdım. Ne halka ne orduya karşı kullanırım şeklinde beyanda bulunmadım. Öteden beri tartışmış olduğum gibi bu ülkede ayasa en fazla savunanlar bizdeniz. A-yasa'yı biraz ortadan ortadadır. Anayasanın yasamı uygulanmasın isteyen gene bizleriz. Ana yasayı uygulamayan yavuz kimseler de hala ortadadır. Yine o kişiler bizim kellemizi istemekte bilmez. İslam'a kanı izin vermekte olduğumuz zaman savaşına karşıdır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na karşı ve onlara karşıdır. Onlar 36 milyon ülkenin bütün yükünü 20 gencimiz üzerine yıkmaya alışmışlardır bağımsız bir ülkenin olmaktan mahrum eden hepiniz dahil sizlersin. Ve sonunda İslam Zeyn'i buraya getirdik. Türkiye'nin bağımsızlığından başka hiçbir şey istemedik ve hayatımızı bu yola koyduk. Varlığımızı Türkiye altına armağan ettik. Bunun hakkını iddia edenler vatan ailedir. Stratejik olarak düşüncelerimizi hiçbir zaman patlamayız. Hangi şartlarda olursak olalım bunu açıkça söyleriz düşüncelerimizi ne kadar kadar götürür. Nasıl burada namluların ve dipçiklerin bölgesi altında konuşuyorsa, düşüncelerimizi her zaman açıkça ifade eden, hani e belki bu milatanları nasıl temize çıkarmışsa, siz de temize çıkaracaktır. Buna da inanmıyorum. Profesyonel devrimci bugünün Türkiye'sinde kendini hayatı boyunca Türkiye'nin bağımsızlığına bakmayan kimsedir fikir özgürlüğünü ve anayasayı paravan yapanlar öncelere atasın ki geçinirken onun fikir ve şahsiyetinde küçük görmeye başladılar. Sadece Mustafa Kemal tarafını beyan ediyorlardı şeklinde bir cümle meşhurdu. Bunu kesin olarak reddediyorum. Asla kabul etmiyorum. Diğer yurtseverler de bunu kabul etmezler. Bu kasten tarif edilmek istemiyor. Gerçekler örtülmek istemiyor. Bu cümle artmıyor. Bu memlekette Mustafa Kemal'e gerçekten sahip çıkanlar varsa onlar da bizleriz. işgal altındayken bizim milli bütünlüğü bozmakla suçlanmamız gülünçtür. Mustafa Kemal sağ olsaydı bugün çalışırız. Hareketimiz tamamen anaya bir hareketidir. Anaya tamamen başlangıç listesinde devletçiler ulusun zulme karşı direnme hakkını kullandık. Bu sebeple anayasal bir davranışta bulunduk. Yaptıklarımızın takvi olduğuna inanıyorum. Halen de bu inancı taşıyorum. Türkiye'nin bağımsızlığından başka bir şey istemedim ve bu sebeple Amerika'nın tecellisiyle ve işbirliklerine karşı mücadele Bundan dolayı önümden korkmuyoruz. Onu ancak işbirlikler düşünsün ve ancak onlar kendi canının kılaşına düşsün. Ve ben 24 yaşındayken kendimi Türkiye'nin bağımsızlığına havar etmekten onur duyuyorum.